Kızlar, alışveriş nasıl gidiyor?
İyi.
Süper.
Neler aldınız?
Ben bunları aldım.
Bakalım Eflin, sen neler aldın?
Ben bunları aldım şu anlık.
Eflin neler almış? Tuana neler almış? Devam ediyor muyuz alışverişe?
Evet.
Kinder Joy'ların olduğu yerde miyiz Kinderleri?
Acaba alsak mı birer tane?
<laughs> Bilemiyorum.
Alalım alalım abla.
Neyse.
Hadi gezelim.
Gelin bakalım.
Eflin hadi gel.
Burada neler var? Aa,
Ee, epey sepeti doldu Eflin.
avokado.
Benim işim bitti. Ben şimdi ablama yardım edeceğim.
Kruvasan alıyoruz.
Ne alıyoruz?
Ya, çikolata mı?
Evet. Acaba ne alsak arkadaşlar?
Burada milkshake'ler var.
İlerleyelim bakalım. Aa, ne ilerleyelim.
Dondurma alalım anne.
Evet, dondurmalar. Hayır, burada Eflin.
Asıl orada.
Wow, çok güzeller.
Hadi gel açalım.
Alalım mı?
Yani şimdi bence dondurma almayalım.
Hmm.
Kızlar sonra alırız ama. Çünkü birazcık iyileşmedik henüz. Oo, bebekler de varmış burada.
Bakar mısınız? Çok tatlı. <laughs>
<laughs> Çok sevimliymiş cidden.
Bebek.
Aa, kap.
Bu da böyle çalışıyor.
O da çok sevimliymiş. Aynen, çok tatlı.
Gelin arkadaşlar gidelim de bakalım neler var diye.
Şimdi doğdu arkadaşlar.
Neler aldın neler. Şekerini <laughs> şu pembe şeyi çeksen göreceğiz neler aldığını aslında.
Hiçbir, hiçbir şey almadım. Birincisi bu.
Oo, Eflin.
Ta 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 ta.
Hadi o zaman kasaya. Haydi kasaya. Tuana nerelerdesin?
Anne.
Bundan alabilir miyim? En sevdiğim kalemden.
Evet.
Abla beni sürer misin?
Haydi kasaya.
Pamuk şeker nereden buldun?
Önden.
Ben de alıp geliyorum.
Yapışmış. Açılmıyor.
Ay, çok güzel.
Doing, doing, doing,
Bunlar da ne?
Bunlardan da. <laughs>
Ben de lollipop yiyeceğim.
Yavaş yavaş kasaya gidelim arkadaşlar. Ah, sakız alacaktım. Ben hemen sakız alıyorum.
Haydi bakalım. Artık ödeme zamanı. Küçük arabaların olması da ayrı güzel kızlar sizin için. Kızım siz marketi mi satın aldınız? Ne yaptınız?
Ben bir şeye bakacağım. Bu ne diye bakacağım.
Eflin'cim marketi mi satın aldınız? Ne yaptınız?
Evet.
Bunlar ne böyle anneciğim bir sürü?
Ne diye bak. <gasps> Şuna bak.
Al al bitiyor, al al bitiyor.
Wow. Stres çarkı mı?
Evet.
Evet.
Bitti.
Evet, sepetler boşaldı. Şimdi geçmede sıra.
Bakın arkadaşlar.
Evet, geçelim.
Şimdi kasadan geçiyoruz. Poşeti koyalım. Tut Eflin.